Bunu biliyor muydun? 1861 yılında Osmanlı tahtına çıkan Sultan Abdülaziz, çöküşe geçen bir imparatorluğu durdurmak için her şeyi denedi. Denizciydi, sporcuydu, vizyon sahibiydi. Onunla birlikte Osmanlı yeniden atağa kalktı. Ama kimse yükselen bir sultanın gölgesinde biriken karanlığın farkında değildi. Abdülaziz devrinde Osmanlı donanması, tonaj bakımından dünyanın üçüncü büyük gücü haline geldi. Rumeli Demiryolu inşa edildi, müzeler ve yüksek eğitim kurumları kuruldu. Kendisi Avrupa'yı ziyaret eden ilk padişahtı. Londra'da kraliçe, Paris'te imparator onu alkışladı. Ama tüm bu ihtişamın ardında borçla beslenen bir devlet sessizce kan kaybediyordu. Şatafat büyüdükçe maliye küçüldü. Saraylar yükseldi ama halk fakirleşti. Genç Osmanlılar meşrutiyet isterken ulema gavur özentisi diye fısıldıyordu. Askeri kadrolar huzursuzdu. Abdülaziz içeride ve dışarıda destekten yoksun, yalnız bir hükümdara dönüşüyordu. 30 Mayıs 1876 sabahı darbe gerçekleşti. Mithat Paşa, Serasker Hüseyin Avni ve Şeyhülislam Hayrullah Efendi'nin öncülüğünde alınan fetvayla Sultan Abdülaziz haledildi. Sultan Beşiktaş Sarayı'ndan alınarak Feriye'ye götürüldü. İlk kez bir Osmanlı padişahı hayattayken tahtını kaybetmişti. Ama onunla birlikte taht değil, belki de son bağımsız irade de düşmüştü. Feriye Sarayı'ndaki odasında 2 gün boyunca gözetim altında tutuldu. Hizmetkarları değiştirildi. Yanında kişisel eşyalarına bile izin verilmedi. Ziyaretler sınırlıydı. Her sabah bir son sabah gibi geliyordu. Ve 4 Haziran sabahı sarayın koridorlarını bir çığlık yankıladı. Sultan Abdülaziz mermer banyoda ölü bulundu. Her iki bileği de derin şekilde kesilmişti. Resmi rapora göre intihardı. Ama kan her yere sıçramıştı. Kesikler simetrik değildi. Bazı kaynaklara göre toplam 5 farklı kesi vardı. Odada kesici bir alet yoktu. Bir makas bulunduğu söylense de o makas bile kayıptı. Üstelik vücudunun farklı bölgelerinde morluklar tespit edilmişti. Boynunda baskıya bağlı izler vardı. Bazı tanıklar gece bağırışlar duyduklarını söylemişti. Bu bir intihar mıydı? Yoksa izleri silinmiş, sessizce gerçekleştirilmiş bir suikast mı? Kimi kaynaklar onun şerefini kurtarmak için bileğini kestiğini savundu. Bazıları ise devletin bekası için sessizce infaz edildiğini. Cenazesi sade ve sessizdi. Tören yapılmadı, halktan gizlendi. Valide Sultan Pertevniyal'in "Oğlumu katlettiniz" çığlığı hala hatırlanır. Ne mahkeme kuruldu, ne hesap soruldu. Tarihin en gizemli ölümlerinden biri birkaç satırla örtbas edildi. O sabah bir devir kapandı. Ama tarih her kapanışın içinde yeni bir başlangıcı da saklar.